Olan kız bilem, layık mıyım ki bilmirem. Gündüzüm oldum hem gece, ciğerparem gönül yâre.
Değerli dostlar, biz Adıyaman Belediyesi olarak Ramazan ayı boyunca bir dizi etkinlikler yapacağız. Bir dizi çalışmalar yapacağız. Amacımız, hedefimiz hemşehrilerimizin huzur içerisinde, birlik beraberlik içerisinde bir Ramazan ayı geçirmeleridir. Bütün gücümüzle, bütün ekip arkadaşlarımızla, bütün imkanlarımızla halkımızın sizin yanınızda olacağız. Ramazan ayı dayanışma ayıdır. Ramazan ayı birlik ayıdır, beraberlik ayıdır. Biz dayanışmayı birlikte büyüteceğiz. Biz birlikte Adıyaman'ımızda huzuru yeniden inşa edeceğiz. Yaşamı yeniden inşa edeceğiz. Bu zor günlerin üstesinden birlikle, dayanışmayla çıkacağız.